Dursun dursun dursun. Havalanıyorum ver. sekiz kilo olsun ver.
Sen kaç kilosun abi zaten? Sen kaç kilosun? Ya hocam hava tam hava tam bakıyor ya, bakmıyor ya. Hava tam da baktığı için havayı vereceklermiş yani.
Şimdi yavaş yavaş.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, hızlı bir şekilde. Mutlu Bey, hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İnşallah.
İnşallah.
Vallahi tarihi bir şey bu. Oldukça süper olacak.
İnşallah devamını
Güzel olacak.
Başkan bir kadar çağır da oradan
Daha iyi.
Patladı.
Derin deniz deşarj arıtma e, te, inşaatımızın çalışması devam ediyor. Biliyorsunuz e, yak, e, üç buçuk milyon liralık e, bir proje. E, İller Bankası tarafından kredilendirdik. Belediye olarak yarısı devlet tarafından hibe edildi. yüzde ellisi. yüzde ellisi de bizim kredimizle, İller Bankası'ndan aldığımız krediyle yapılıyor. Ee, kara tesisi çalışmalarımız bitti. Şimdi denizde boru döşemesi var. Ee, bin dokuz yüz metre bu hemen denizin e, sahilinden başlayıp e, ileriye doğru, e, açığa doğru bin dokuz yüz metre gidecek. Eksi on dokuz metre e, derinliğe kadar e, borunun ucu e, yerleştirilecek. Arıtma yapılan su, ön arıtması yapılan su e, pompayla denize akıntının olduğu yere göre hesaplanmış olarak verilecek. E, borularımız etap etap altmışar, e, altmış yetmiş metrelik boyutlar halinde e, birleştiriyor, plastik boru birleştiriliyor. E, birleştirildikten sonra etrafına e, yüzük şeklinde e, beton e, bloklar sarılıyor ve kapağı kapatılıyor. Kapağı kapatıldıktan sonra e, işte E, hattın döşeneceği yere denize getiriliyor. Daha önce denizin dibinde, deniz tabanında iki buçuk metre derinliğinde V harfi şeklinde uzun bir kanal açılıyor. O açılan kanala boru yerleştiriliyor. Borunun yerleştirilmesi de işte görüldüğü gibi e, önce vanası açılıyor. Borunun içine su dolduruluyor. Su dolduruldukça e, arkadaki hava vanası açılıp boru yavaşça içi su dolunca e, denizin dibine çöküyor. Çöktükten sonra üstüne gabyon dediğimiz e, tel kafesin içerisine taşlar konmuş. on beş tonluk taşlar konmuş. Üstüne ağırlıklar konuyor e, şeye, e, borunun üstüne ve kanalın içine yerleştiriliyor. O kanalın içine yerleştirildikten sonra kara tesisinden motorla içindeki su akıtılı atılıyor ve artık arıtılmış su, ön arıtması yapılmış su denize veriliyor. Şu anda ilk borumuzu batırdık. E, altmış metre uzunluğunda, altmış küsür metre uzunluğunda ilk borumuz batırıldı. Diğer parçalar da batırıldıktan sonra birbirine montaj edilecek ve inşallah deniz çalışmamız bitecek. Normalde <clears throat> projenin bitim süresi yılbaşı ama bazı gecikmelerimiz oldu. Deniz çalışmalarımızı bir iki ay içerisinde bitirebilirsek Mart-Nisan ayında da tesisi çalışmaya <clears throat> açmaya uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi <clears throat> şu anda denizin dibinde hem kazı çalışması yapılıyor hem de boruların e, batırılması yapılıyor. <clears throat> Bu tesis yapıldıktan sonra Alaplı Deresi'ne, İncivez Deresi'ne ve Alaplı'nın sahillerine artık kanalizasyonu akmayacak. Ondan sonra Alaplı Çayı'nın temizlemesine başlayacağız. Mendirek'te yapıldıktan sonra Alaplı Çayı, Alaplı'nın şehir içindeki dere çok güzel bir hale getirecek. Onunla ilgili projelerimiz başlayacak. Önce şu arıtmayı bir bitirmemiz gerekiyor. Çalışmalarımız devam ediyor.